Anaokulu arayışı içinde olan velilerin en çok dikkat ettikleri şeylerden bir tanesi güvenliktir. Çocuklarını nasıl bir ortama bırakacaklar, kimlerin ellerine bırakacaklar? Çocuğun sevgiyle dolu bir ortamda olması her anne babanın dileğidir. Oğuzkaan Koleji'nde uzun yıllar aynı okulda çalışan deneyimli öğretmenlerin ellerinde yetiştirilirler. Anaokulundaki öğrencilerimiz hem İngilizce hem de İspanyolca dillerinde neredeyse kendilerini ifade edebilir hale geliyorlar. Ve okul hazırlık programları kapsamında uyguladığımız çalışmalar onların çok daha keyifli bir şekilde ilkokula hazırlanmalarını sağlıyor. Dolayısıyla her anne babaya önerim mutlaka çocuklarına okul öncesi eğitim aldırmalarıdır. Oluşturduğumuz öğrenme ortamında öğrencilerin uygulama yaptıkları, keşfettikleri, araştırdıkları ön hazırlıklara, etkinliklere bağlı olarak yapılıyor. Çocuklar farklı oyunlarla, şarkılarla öğreniyorlar. Her hafta çocukların farklı alanları keşfetmelerini sağlayan çeşitli etkinlikler yapılıyor. Bu da çocuklar için eğlenceli bir öğrenme ortamı oluşturuyor. Tabii ki eğlenceyle birlikte eğitim çok daha keyifli ve kolay hale geliyor.